Ne yapıyorsun ya? Muhbirin kim olduğunu buldum. Bundan hiç hoşlanmayacaksın.
Kimmiş?
Birazdan gelecek, kendi gözlerine görürsün.
İhanetin bedeli olur.
Merhametin de mi yok?
İhaneti affetmem. Kim olursa olsun.
Eyvah, yakalandım yoksa?
Affetmem.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya, Eşref Tek yeni bölüm, yeni fragman, yeni tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Dün yepyeni bölümü vardı arkadaşlar. Peki kimler izledi dün Eşref Tek'i? Güzel miydi? Güzeldi. Hoşumuza gitti açıkçası. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Videomuzu beğenip yorumları bekliyoruz. Hoşçakalın.